Herkese yeni bir vlogdan selamlar. Bugün böyle okulda başlatmak istedim vlogumu. Okulumuza tavuklar gelmiş, onu göstereceğim size. Şöyle bir kümesimiz vardı. Ay çok güzeller. Bu kümes boştu. Şu an tavuk almışlar, horoz. 3 tane tavuk, bir tane horoz. Mehmet Burkay'ın okulu olmadığı için o göremiyor. Öğretmeni hasta olduğu için. Geldiğinde çok şaşıracak. O da sürpriz olacak ona da. Çocuklar şu an bayağı şaşkınlar. Size şöyle Mehmet Burkay'ın sınıfını göstereyim. Şu tarafı gösteremiyorum herhalde. Böyle. Sınıf bomboş. Mehmet Burkay evde. Ona da gösteririm gittiğimde sınıfını. Şimdi biz de gidelim bakalım sınıfımıza. Çekebildiğim kadar bir şeyler çekeceğim ama büyük ihtimal okulda çekemeyeceğim. Evde bir şeyler çekerim. Bakalım bugün misafirimiz var. Biraz ev toplarız. Sonra misafir hazırlığı falan yaparız. Burası da arka giriş kapısı okulun. Şimdi çocukları çıkarttım. Şöyle tavuğa heyecanlanıyorlar. Nasıl çocuklar tavuklar? He? Hilmi, bu tavuk nasıl ses çıkartıyor? Ay, evet, ürü diyor. Sevde nasıl ses çıkartıyor? Aferin size. Aa bak geldi, servis geldi. Enes koşma. Çantalarınızı alayım. Hadi bakalım Buğra'cığım, gidiyoruz.
Frene başlasın, senin o öbür mesleği seçemedim.
Merhaba Buğlem. Ne oldu? Ay Mehmet Burkay. Tamam. Yüksel Buğlem.
Geceleyin çıkarmaya izin vermiyor.
Aa Yüksel Buğlem, neler duyuyorum ben?
Çıkarmayı istemiyor.
Neler duyuyorum kızım? Sen bugün çok yaramazlık yapmışsın. Hayır, çok yaramazlık yapmışsın bugün. Evet. Mehmet Burkay bugün okula gitmedi. Öğretmeni hastaymış. Bu hafta gitmeyecek. O da evdeydi. Hayır, açamıyorum.
Okulu zorla bitirdim.
Öğretmenin yok.
Evet.
Televizyon süren de yarım saat kalmış. Biraz şöyle oyuncaklarla falan oynamışlar. Ben geldikten sonra. Ay hadi kalkayım bir kahve yapayım kendime. Hadi bakayım siz de akıllı akıllı oturun. Kahve yapacağım da kahve makinesinin suyu azalmış. Bunu şöyle su ekleyeyim.
Oha!
Anne ben tekrar alayım mı? Bunu ben tekrar alayım.
Şöyle kendime bir kahve yapayım da.
Yüzüme bakalım.
Buğlem'in böyle bir ağıdıyla çok güzel bir kahve içeceğim. Prensesi uyuttuk. Okuldan geldim. Mehmet Burkay da kısır canavarı. <laughs> Kısırını yiyor.
Sonra da en sultan.
Evet, sonra da yemeğini yiyecek. Aa, size şeyi göstermek istiyorum. Eşim sevgililer gününde böyle bir ayakkabı almıştı. Şöyle. Bir de çanta. Oğlum şu çantayı getirsene bana. Biraz bana dar geldiği için değiştirdik. Online siparişten oradan giriş yaptılar. Numarası yoktu.
Arkadaşlar.
Böyle bir şey almış eşim. Sizlerin eşleriniz ne aldı ya da sevgiliniz bilmiyorum sevgililer gününde. Ben de eşime 2 tane kazak aldım.
Hı hı. Evet.
Öyle.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Böyle bir tuşa da basmayı unutmayın.
<laughs> İlk önce yemeğini ye, tamam mı? Hadi buraları toplayacaksın.
Tamam.
O atletin de içine koy lütfen. Atletin dışında kalmış. Üstünü düzelt. Bugün bize misafir gelecek Mehmet Burkay.
Evet. Önce buraları toplayacağız.
Biraz evimizi falan toplayalım. Aynen. Sonra anne...
Bu çok dağınık çünkü arkadaşlar.
Evet, bir sürü oyuncaklar yapmışsınız.
Evet.
Sonra sen biraz boyama yap istersen.
Evet.
Ben de senin aldığım kıyafetleri makineye atayım. Dün atamamıştım. Bugün makineye atayım onları.
Evet.
Yeni yeni kıyafetlerini giyersin.
Ben sana sormuştum.
Hı hı. Akşama da misafirimiz var. Biraz hazırlık falan yaparız.
Evet. Sonra kıyafetlerimizi değiştiririz.
Hı hı. Hadi bakalım sen kısırını ye.
Tamam.
Ben de işleri yapayım.
Tamam. Çok işimiz var.
Evet. Biraz da boyama da yapman lazım. Okula gitmiyorsun ya.
Evet.
Birazcık evde ders yapmamız lazım unutmaman için.
Hı hı.
Hadi bu boyama kitabıyla boya hadi. Televizyonu kapat. Hadi bu oyuncaklarını da topla bebeğim. Hadi ben de içerideki işlerimi halledeyim annem. Bak oraya da ıslak mendili açmış koymuş. Hadi evi temizleyelim aşkım. Hadi bebeğim. Kapatalım televizyonumuzu. Heh. Hadi anneciğim işlerimizi yapalım. Hadi sen de ödevini yap annem. Hadi gel masaya gel. Şuradaki masaya.
Yok. Yok.
Hadi çok güzel boya. Benim evde bir ışık sorunu var. O yüzden karanlık oluyor. Şöyle evi biraz topluyorum. Şöyle yapalım. Yeni aldığım ürünlerin de etiketlerini falan keseyim, çıkartayım. Makineye atalım onları da. Varsa bir yerinde bir etiket bir şey. Hepsini şöyle bir kısa programda çalıştırmak istiyorum. Öyle giydireyim yani, Mehmet Burkay giymek istiyor da. Hadi anne artık yıkamadım mı falan diyor. Ya anca fırsat bulabildim ben de. Yüksel Buğlem'e çok fazla bir şey alamadım. Onu da artık bir dahaki sefere alırım. Aldıklarım da zaten küçük almışım. Yani Mehmet Burkay'ı tam aldık ama Yüksel Buğlem'e küçük almışım. Onunkiler değişime gidecek yani. Birkaç parça duruyor burada. Hani çocuk yanımda olmayınca çok şey yapamıyorum. Kimisini gözümde büyütüyorum, kimisini küçültüyorum. Tamam herhalde. Bunları renklerine göre şöyle kısa programa bir atayım.
Şunu da mı acaba renklilerle atsam? Bilemedim. Bu makine yıkanır. Diğerlerini de yıkarım. Bir çocuk odasını falan toplayayım. Katlanacak çamaşırlar var. Hadi bakalım oraya gidelim. Şöyle çocukların yatağını da toplayayım. Bunu da böyle duvara koyuyorum ki Mehmet Burkay'a soğuk gelmesin diye. Duvardan soğuğu almasın diye. Gerçi çok yatmıyorlar da. Gecenin sonunda saat kaç olursa olsun bizim yatağımıza geliyorlar. Sabah böyle 4 kişilik uyanıyoruz biz. Neyse bu süreç de geçecek. Aslında Mehmet Burkay öğrendi. Benim kız kalkıyor geliyor. Mehmet Burkay da ben tek korkuyorum anne diyor. Ben de geleyim diyor. Öyle olunca herkes bizim yatakta yatıyor yani. Kısacası.
Birkaç parça katlanacak çamaşır vardı Mehmet Burkay'ın. Onları da katlayayım. Sonra yemek hazırlığına gireriz. Yüksel Buğlem uyuyorken yemeği falan halledeyim. Akşama misafirim gelecek. Videolarımı ne kadar sıklıkta atayım? Yani bilmiyorum, ardı ardına böyle her gün her gün video atsam mı? Yoksa haftada 2 mi atsam? Bilemiyorum. Hani bana da yazarsanız ne tarz videolar çekeyim? Siz de bana yazarsanız ben de o şekilde videolar çekerim. Biliyorsunuz yeni çekmeye başlıyorum böyle. Yani yeni dediğim bir 3 ay falan oluyor mu acaba? Şimdi kurutmaya atarım o yıkananları da. Ama ilk önce kurutma makinesini bir içini bir temizlemem lazım. Bunları çıkartınca kurutma makinesinin içini temizlemedim de. Bak dolabın içini gene ne hale getirmiş. Giymekten vazgeçtiği çamaşırı bu şekilde bırakmış. Neyse, öğreteceğim düzeni. O da öğrenecek. Bir ara daha kötüydü. Ara ara böyle başında duruyorum. Kendisine gösteriyorum. Beraber yapıyoruz. İnşallah öyle bir videoda çekerim. Her seferinde de ben şöyle kazaklarını vesairesini düzeltiyorum. Şöyle çırpıyorum. Bu ikinci filtresi. Bunun da içine bak, gerçekten her şeyi topluyor ya bak. Temizlediğin çamaşırdan çıkan şeyler bunlar.
Buna böyle sürekli su vurmuyorum. Elimle tozunu falan attırıyorum. Ayda bir kere de detaylı yapıyorum. Yıkıyorum o zaman.
Anne. Bunlar yeni kalktı.
Anneciğim ne yaptın? Buğlem o keki falan döktü mü?
Daha yeni kalktı.
Tamam, keki falan kaldır önünden annem. O şimdi tek başına yiyemesin öyle. Ben yediririm ona. Ne oldu kızım? Günaydın annem. Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Bugün böyle çok uzun yaptı.
Bence uzun değil.
Uzun yaptı gerçekten.
Bir saat olmadı ya. Ben kaç tane iş yaptım ki?
Sıfır, sıfır uyudu.
Bence çok uzun yatmadı Buğlem.
Sıfır uyudu.
Ama uyuması sevindirici.
Sıfır uyudu.
<laughs>
Bugün her sıfır.
Saçlara bak ya Allah'ım. Odanızı temizledim.
Allah
Odanızı temizledim odanızı. Evet. Tertemiz yaptım odanızı.
Burası senin mi?
Gel hadi saçlarını bağlayalım.
Buranın mı?
<laughs> Yakaladım seni.
Kilotları, sonra çoraplar, sonra atletler çok fazla.
Hop. Aşkım gel saçlarını yapalım. Evet. Sana çok fazla alışveriş yaptık.
Her şey.
Yüksel Buğlem'e de biz az almışız yanlışlıkla.
Evet.
Küçük almışız kızıma. Ama kızıma da alacağız.
Evet.
Ona birazcık küçük almışız biz kıyafeti.
Evet. Aa, furtluyu almadık bana. Sonra dimli adam. Sonra şey almadık bana kıyafette.
Aşkım onlardan yoktu ama.
Dimli adam buldunuz mu bir tane?
Bulamadım işte. Bulsaydım alacaktım onlardan.
Furt.
Hulk falan bulamadım işte. Bulduğum o Batman'liydi.
Şeyli var mıydı? Bak.
Spiderman'li buldum. Batman'li buldum. Burkay dedim bunları sever.
Sonra şey var mıydı?
Ne?
Süpermen.
Aldım bir tane Superman vardı.
O nerede?
Yıkıyorum işte şimdi makineye attım.
He?
Sen Süpermen hangisiydi? Beyaz olan mıydı? Ki?
Mavi olandı. Heh. Bu tarafı da yapalım aşkım. Heh.
Spiderman'den mavi ki.
Aferin benim kızıma.
Anne Spiderman'in üzerine mavi.
Acıyor mu? Acıtmam annem. Acıtmam aşkım. Heh. Bu sefer de böyle bir model yapalım. Burkaycığım, Burkaycığım üstünü giyinir misin anneciğim? Bak orada video çekiyorum annem. Video çekiyorum aşkım. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Her videoda bunu yapıyorsun anne.
Anne. Anne.
Ayıp ama.
Kameraya bak yapmıyorum ki.
Ama sesin gidiyor. Heh, gel. Tamam. Bak bana. Bir toka farklı, bir toka farklı. Yapacak bir şey yok, ne yapayım? Bulamadım hemen acilen. Bu sefer de böyle bir model yaptık. Cimcimeye. Şöyle yapayım. İkinci makineyi de çalıştırayım. Bunu da bir saate atayım. Çünkü az olduğu için birkaç parça daha kirlilerden koydum. Öyle yıkansın dedim. Şöyle bulaşıklar vardı. Birkaç kahve bardağı falan. Onları halledeyim. Sonrasında yemek için şu an çok erken. Biraz çocuklarla etkinlik falan yapayım. Ondan sonracığıma yemeği yaparız. Kahve sıçradı ya oraya. Toplanma saati, topluyorsunuz.
Sen öğretmensin.
Tamam, ben öğretmenim hadi. Hadi çocuklar, oyuncakları toplama saati. Hadi bakalım, sonra da etkinlik saati. Yüksel Buğlem, saçını çok yamuk yapmışım ya. Yattığın yerde yapınca. Hani böyle bir deli fikri olmuşsun. Hadi Mehmet Burkay, arabaları koyuyoruz. Legoları da kutuya koyalım. Toplanma saati çünkü.
Şu ne? Okulda kepçe var mı?
Bilmiyorum. Özledin mi okula gitmeyi?
Hı.
Ama bu hafta gidemeyeceksin. Öğretmenin hasta diye.
Var mı?
Hadi oğlum.
Şu ne?
Toplayın ama artık yeter. Hadi kızım topla annem. Bütün legoları ona koy kızım. Hadi bütün legoları ona koy.
Ben koyalım.
Neden?
Öğretmenim. Öğretmenim ben koyalım.
Tamam.
Kim güzel toplarsa, ödevini de güzel yaparsa sticker vereceğim.
Ama bizde sticker yok.
Var.
Bizde sticker yok ki.
Var annem.
Ama bizde.
Tamam, sen topla, ödevini de yap, ben sana sticker vereceğim.
Nerede ama?
Bilmiyorum, sürpriz aldım sana sticker. Hadi bakalım.
Nereden aldın?
Ama toplarsan görürsün.
Tamam.
Hadi stickerla etkinlik getiririm sana. Tamam mı? Öyle bir etkinlik kitabın vardı, onu getiririm.
Anne bunlar zormuş ha.
Evet, toplayacaksınız. Hadi bakalım toplayın. Ama öyle değil bak, her tarafa saçılıyor o zaman annem.
Yavaş atayım o zaman.
Hadi Yüksel Buğlem, abine yardım eder misin?
Ben yoruluyorum ama.
Evet, hadi abine yardım et annem.
Sürekli buraları ben mi toplayayım?
Sen göster, o da yapsın.
Arabalar ona değil değil.
Hayır, arabalar ona değil anneciğim.
Arabalar buna.
Legolar ona, arabalar buna.
Evet. Anne bunlar çıkmıyor.
Annem çıkartmana gerek yok. Öylece koyabilirsin. Ama öyle attığın zaman dışına gidiyor işte. Hadi toplayın bakalım. Onu da koy legoların olduğu yere. Bunu açamam ki. Senin açman lazım.
Anne ben açarım. Ben açarım. Ben şimdi.
Bak abin açıyor. Kızım bekle, abi açıyor. Ha.
Sadece ben açabilirim.
Bak abin açıyor. Ha? Evet, abi açıyor.
İşte böyle zorla açılıyor.
Evet. Ha.
S
Evet.
E B. Tekrar mı yapayım?
Hı. Hadi toplayın, ben de etkinlik kitabı getireyim sana başka.
Uy ya.
Tamam mı?
Bir dışarı çıkın.
Tamam Mehmet Burkay, çok güzel topladın. Onu ver bana. Şimdilik şöyle şuraya koyayım. Şimdi gözünü kapat bakalım. Ta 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 tam. Burada. Bunları yapacağız. Hadi bakalım aç, içinde neler varmış bakalım.
Tekrar.
Aç bakalım içinde neler varmış.
Tekrar.
Stickerlı etkinlik kitabı bu.
Evet.
Hadi gel şöyle karşıma otur. Karşıma geç otur annem şuraya. Şuraya otur. Bakalım, göster bakalım içinde neler varmış.
Anne, bu nereden çıkıyor?
Hı.
Şuradan çıkıyor. Tamam.
Otur annem, oturarak aç hadi bebeğim. Otur. Oraya değil annem, yere otur. Yere otur, burada yapalım hadi. Gel otur.
Stickerlar nerede?
Vay, bak bunlar kesme yapıştırma mı? Arkası yapışkanlı mı acaba bunların? Bunlara bakalım. Bak burada karakterler de var. Bunları hep kesip yapıştıracağız.
Evet.
Burada da stickerlar var. Genelde sticker oluyor bunların içinde. Cocomelon'ın serisi.
Anne dur. Dur. Dur anne.
Bunları yapmaya başlayalım.
Nerede ama sticker?
Yüksel Buğlem sen de evet o boyama kitabını yapacaksın anne. Kalemlerinizi vereceğim ben size, tamam mı? Biraz etkinlik yapalım.
Ya. Ya. Benim kim alacak?
Ha, biraz şöyle annem masaya girecekmiş bu da. Bu tarafa oturacakmış. Otur kızım sen de ha. Otur annem buraya.
Anne, nerede ama sticker?
Bakacağım ben şimdi detaylı bakarım, bulurum onun içinden stickerlarını.
Dur, dur ben de bak. Hangi sayfada?
Ama çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Sanki kitabın başında mı vardı? Bilmiyorum, bir yerinde sticker vardı bu kitabın. Ha, kes yapıştırlar var.
Evet.
Bunları keseceğiz.
Ay.
Evet, Yüksel Buğlem'inki de burada biraz karalanmış, boyanmış.
Nereden bu stickerlar ya?
Hı.
Sen biliyor musun nereden?
Kes yapıştır var o zaman bunun içinde.
Aa, hayvanlar.
Evet, hayvanlar.
Kedi, domuz, fil. Fil nasıl ses çıkarıyor ya?
Yüksel Buğlem nasıl ses çıkartıyor fil?
Kedi.
Kedi diyor.
Ya bu kedi.
<laughs> Hadi gel başlayalım yapmaya.
Bunun adı neydi ya?
Hadi anneciğim, şimdi ben birazdan yemek yapacağım bak. Yemek saatimiz geç kalmasın.
Kur, maymun.
Kızım sen ödevini yap. Senin ödevin değil o anneciğim.
Ne?
Anneciğim kızma. Tamam, kızmadan. Kızmadan. Hadi kızım sen gel.
Ne?
Kavga etmeden. Tamam, kavga etmiyoruz. Kavga etmiyoruz. Herkes kendi kitabını oynuyor. Hadi herkes kendi kitabını boyayacak. Boya kalemi veriyorum ben kızıma da oğluma da. Neredeydi boya kalemi?
Benim boya kalemi.
Hadi getir boya kalemlerini. Heh.
Hı?
Allah'ım bizim evde kaos var. Yemeği bu şekilde fırına koydum. Çekemedim o aşamaları. Hızlı bir şekilde fırına koydum. Şimdi salatamı, mezelerimi falan yapacağım. Büyük ihtimal o kısmı da çekemeyeceğim. Çünkü çocuklar da bir yandan durmuyorlar. Pilavımı, salatamı falan yaparım. En son bir şeyler çekebildiğim kadarıyla çekerim. Yüksel Buğlem.
İstemiyorum ya.
Neden kavga ettiniz şimdi siz? Gel Yüksel Buğlem buraya. Şu yüzünün haline bak.
Bıktım ya.
Gel.
Bıktım.
Gel anneciğim. Mehmet Burkay buraya gelsene. Onun yüzünü bir gösterelim şuraya. Büyüdüğünde bir izlesin bakayım kendini. Gel kızım. Aman Allah'ım. Bak bana. Bak bana. Bakın kendini ne hale getirmiş. Sırf keçeli kalemi vermemek için yaptığına. Şöyle kalem verdim ama kabul etmiyor. Keçeli kalemi istiyor. Bayağı bir cebelleştik. Her tarafını bakın böyle yapmış.
Yüksel Buğlem bana bakar mısın? Anneciğim bana bakar mısın kızım?
Küçük kalemi alayım mı?
Bak, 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 bak. Kendi kendini boyamış ya. Aldım ben keçeli kalemi, sakladım. Alma anneciğim. Oğlum alma annem, boş ver. Böyle mezelerimi falan hallettim. Bu şekilde. Şu şekilde şunları alt komşumuza götüreceğim. Şöyle mezelerimi söyleyeyim. Bu humus. Hatay'a özgü bir meze. Bu da havuç tarator. Bu da mor lahana mezesi. Bu şekilde oluyor yani. Mezelerim bu şekilde. Salatamı daha karıştırmadım. Masayı kuralım. Benim evin ışığı çok kötü ya gerçekten. Gel.
Abi göstereyim.
Ödev yapıyorsun. Aferin sana.
Bu arabaya.
Hadi ödevini bitir. Çabuk ödevini bitir.
Hadi kalemi tut kızım gel.
Evimi topladım. Sofra bezimi de silkeleyeyim, yerine koyayım. Artık dinlenme modu. Buğlem Hanım yatmadı daha. Onu bir uyutayım. Sonra şu çamaşırları yerine koyayım. Mutfağımı topladım, makinamı çalıştırdım. Artık uyku zamanı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.